Bu şarkımı aslında da tamamlamadım. Ama biraz az biraz e, ucundan ortasından seslendirmek istedim. Bakalım ne zaman bitiririm, ne zaman yaparım. Yetmedi mi dargınlıklar? Yetmedi mi bu ayrılıklar? Yetmedi mi bu safsatalar? Gel. Ne varsa nem yoksa döktüm ortaya. Ne sınır koydun ne gönülden köşe bucak orta. Yetmedi mi bu ayrılıklar? Yetmedi mi bu dargınlıklar? Yetmedi mi bu cezalar? Gel artık.